Hocam Covid on dokuz için ne kullanalım? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ben de bir şey unuttum diyorum. Evet. İyi ki hatırlattın. Pycnogenol. Pycnogenol bir etken madde daha içerir. Artemisia annua, yani peygamber süpürgesi, yani Madagaskar'da Cumhurbaşkanı üniversitenin yapmış olduğu deneyi açıkladı. Her türlü virüsü yok ediyor. Artemisia annua, peygamber süpürgesi. Ee, bu koronaya karşı etkili olduğunu açıkladı Madagaskar. Klinik araştırması var. Bizim üretmiş olduğumuz Pycnogenol on çeşit bitki ekstraktı içerir. Bunlardan en yoğunu çam kabuğu ekstraktı. Çam. Pycnogenol. Korona, morona fark etmez ne olursa olsun. Şimdi bunun işi, işlevi nedir? Ee, nasıl oluyor da etki yapıyor, değil mi? Bir insan yirmi yaşına kadar vücudun üretmiş olduğu yirmi yaşına kadar nitrik oksit oranı yüz, otuz yaşında şurada yüzde seksene düşüyor. kırk yaşında yüzde kaça düşüyor? elli. elli yaşında yüzde otuz beş, altmış yaşında yüzde on beşe düşüyor. Nitrik oksit oranı azaldıkça damarlar ne olmuş? Büzülmüş. Plak oluşmuş. Endotel iyice büzülmüş. Nitrik oksit nedir? Gaz. Fakat bu öyle bir gaz ki beyinde bilgi taşıyor. Oradan oraya, buradan buraya, şuradan şuraya. Dünyadaki bütün internet şebekeleri bir araya gelse bu gazın yaptığını yapamaz. Bilgi. Bilgi taşıyor. Ve bu insanlar sağlıksız beslendikçe nitrik oksit azalıyor, azalıyor. Nitrik oksit beş şeyde nitrik oksit var. Bir, sarımsak. Bol sarımsak yiyenler kolay kolay yaşlanmaz. Çünkü nitrik oksit oranı yüksek olur. Çünkü sarımsaktaki alin, alinaz enzimi tarafından değiştirilir, dönüştürülür alisine, alisinde nitrik oksit oranını artırır. İşte şu gaz. Gaz üretimini salgılar.
İki, soğan. Üç, karpuz kabuğu. <laughs> Karpuz kabuğu. Tabii onun reçelini yapacaksın. Azerbaycan'da yapıyorlar. Adam bana <laughs> Azerbaycan'dan reçel getirmiş. Dedim ki çok güzel tadı var dedim. Bu nedir dedim. Karpuz kabuğu reçeli dedim. Yok öyle şey mi var? Var. Nasıl yapılıyor? Şöyle yapılıyor. Ben de yaptım geçen sene. yirmi kavanoz <laughs> yirmi kavanoz karpuz kabuğu reçeli yaptım. Daha bitmedi. Yani bu sene yapacağım. Vakit bulamadım. Vakit bulursam yapacağım. Şimdi <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resul. Ve ceviz. Bu dört tanesini söyledim. Nitrik oksidi artıran dört şey. Bir, sarımsak. İki, soğan. Üç, karpuz kabuğu reçeli. Dört, ceviz. Beş, en etkilisi burada. Çam kabuğu. Ama bunu yenmez. Yersen bulantı yapar. Kusma yapar. Ekstraktı olacak, kapsül olacak. Dünyada nitrik oksit salınımını artıran sarımsaktan, soğandan, karpuz kabuğundan, cevizden vesaire vesaireden belki kırk elli kat daha güçlü. Bu ne yapıyor? Reaktif, yani serbest radikalleri yok ediyor. Oksidatif stresi önlüyor. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar mitokondrinin tarafından yakılarak enerjiye dönüşüyor. Mitokondri her insanın her bir hücresinde, kas hücresinde binden fazla mitokondri var. Mitokondri nükleer enerji santrali gibi düşünün. Enerji üreten merkez. Burada tüketmiş olduğumuz gıdalar yakılarak enerjiye dönüşüyor. Ne yakıyor? Oksijen yakıyor. Oksijen neye dönüşüyor? Yani yakıncı. Oksijen yandığı zaman hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları vesaire vesaire ortaya çıkıyor. Bu ne yapıyor? Serbest radikaller, serbest radikaller hücrelerin D N A'sına saldırıyor, elektron almaya çalışıyor. Böylece günde iki trilyon D N A kırılması oluyor. iki trilyon. Bunu ne önlüyor? Serbest radikal. Serbest radikalleri, kırılmaya sebep olan serbest radikal ne önlüyor? Antioksidanlar. Antioksidanlar neyde var? Çam kabuğu ekstraktında var. Evet, bu antioksidanlar kateşin, askorbik asit, efendim fenoller, flavonitler, flavonit glukozitler, vesaire vesaire vesaire. vesaire.
Aa, bunları saysam akşama kadar bitmez. Burada antiviral, antibakteriyel, antifungal, antikanserojen, antidiyabetik ve cinsel fonksiyonlar artır. Ben bununla ilgili çok konuştuğum için şimdi konuşmuyorum. Mesela H I V virüsüne karşı, siroza sebep olan hepatit C'ye karşı, gastrite sebep olan Helicobacter pylori'ye karşı vesaire vesaire etkisi ispatlanmış.